Doktor Bülent Yalaki, Özel Güney Adana Hastanesi'nde cildiye uzmanı olarak çalışmaktayım. Son zamanlarda özellikle cildiye polikliniklerine kaşıntı şikayetiyle başvuruların arttığını gözlemlemekteyim. Kaşıntı kabaca iki gruba ayrılabilir. Bir grupta deri hastalıklarıyla beraber olabilen kaşıntılar, diğer grupta ise herhangi bir deri hastalığı olmadan ortaya çıkan kaşıntılar. Deri hastalığıyla ilgili kaşıntılarda egzama, sedef, mantar, uyuz son zamanlarda artış görülmekte. Deri hastalığı olmadan ortaya çıkan kaşıntılarda ise diyabet, karaciğer hastalığı ve ne yazık ki bazı kanser türleri bile ilk belirtilerinde kaşıntıyla ortaya çıkabilmekte. Kaşıntı önemsenmesi gereken bir bulgu, araştırılması gereken bir bulgu. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.